Bugünkü videomuzda daha önce üzerine konuştuğumuz üç oyundan gelen yeni bilgileri paylaşacağım sizle. Bu oyunlar arasından en önemlisi aslında Assassin's Creed çünkü en çok onunla ilgili yeni detaylar geldi. Fakat burada bir sırayla oynayıp önce benim için özel olan bir oyundan, Mafia'dan bahsetmek istiyorum. Çünkü Mafia dört geliyor. Bunun detaylarından God of War Ragnarok'la Assassin's Creed'den de bahsedeceğim. Mafia dördün yapıldığına dair söylentilerin çıktığını ve bu söylentilerin oldukça güçlü olduğunu daha önce söylemiştim size. Şimdi olay resmileşti. Yapım ekibi evet yeni Mafia oyunu yapıyoruz dedi. Tabii bu olay çok sevindirici olsa da yeni Mafia görmek bence heyecan verici. Her zaman heyecan verici olmuştur. Bu Mafia oyununu yapan ekip bir tık insanı düşündürüyor. Çünkü Mafia üçü geliştiren ekip geliştiriyor bunu. Gerçi şimdi haklarını yemeyelim, adamlara Mafia üç yüzünden çok yüklendik ama ekip aynı zamanda daha önce Mafia bir Definitive Edition'da yapmıştı. Ya orada kefaretlerini ödediler artık. Şimdi Mafia dört erken geliştirme aşamasında, yapım ekibi diyor ki daha çok başlardayız yolun, o yüzden çok fazla bilgi veremiyoruz. Benim tahminim burada oynarsak oyunu iki bin yirmi dördün sonunda anca oynarız. Fakat oyunla alakalı bildiğimiz minik minik şeyler var, onları paylaşabilirim sizle. Oyun ilk oyunun öncesine geçecek ve Salieri ailesinin yükselişini konu alacak. bin dokuz yüzlü yılların başına gideceğiz yani. Oyun teknik anlamda da Unreal Engine beş oyun motorunu kullanarak geliştiriliyor. Ya bu kadar hani kesin gözüyle baktığımız şeyler. Bundan sonrası çok söylentiye kaçan şeyler. Ama bu söylentilerden bir tanesi çok hoşuma gitti, onu paylaşmak istiyorum. Oyunun Mafia üç gibi açık dünya takıntılı bir oyun olmayacağı söyleniyor. Daha böyle Mafia bir vari çizgisel hikayesiyle akan bir iş bekleyebiliriz ki lütfen öyle olsun ya. Açık dünya takıntısı dediğim şey ne abi? Açık dünya yan görev pompala, işte birbirini tekrar eden etkinlikler yap. Bu sayede oyunun süresini uzat. Bu kafa yüzünden Mafia üç mahvolmuştu yani, oyunun canına okunmuştu ya. Artık şu kafa Mafia dörtte olmasın lütfen. Mafia Definitive Edition bak kaç yıl sonra bile çıktığında ne kadar çok sevildi. Açık dünyası var mıydı? Vardı ama millet orada neye tav oldu? Görev görev ilerlemeye tav oldu. O yüzden Mafia üçte yapılan hatalardan ders alındığını düşünüyorum. Bu sebeple hiçbir şey görmesem de Mafia dört için gazlanmaya başladım. Bir de şeyi fark ettim abi. Mafia Definitive Edition'ı oynayınca tekrar ben o oyunu böyle tek oturuşta bitirdim neredeyse. Oturdum on on iki saat arasında oynadım ve bitti. O kadar aç kalmışım ki, o kadar özlemişim ki bu tarzda oyunlar oynamayı. Hani klasik çatışma barındıran, hikayesiyle insanı alıp böyle başından sonuna sürükleyen bir oyun. Süper olmasına gerek yok bu tarz oyunların. Belli bir kalitenin üzerinde olsun, ben oynuyorum yani, seviyorum. O yüzden de Mafia dördü sabırsızlıkla bekliyorum. İlk göreceğim anda da gazımın artmasını umut ediyorum. God of War Ragnarok. Mafia dörtten çok yakın zamanda bir şey görmeyiz, bunu biliyoruz ama bu oyundan yakında çok güzel ve uzun bir video gelecek. Hatta şimdiden oyunla ilgili minik minik yeni video teaserları gelmeye başladı. Bazı basın kuruluşu mensubu insanlar oyunu gördüler. Hatta onlar bazı videolar da paylaştılar. Bakın oyunu gördük ve böyleydi diye. Tabi videolarla beraber gördüklerinden de çok ufak bahsediyorlar şu anda. Şimdilik bahsedilen konularda öyle çok uçuk şeyler yok ama bir şey dikkatimi çekti. Mobilite. God of War Ragnarok'ta mobilite olayı müthiş artmış durumda ya. Nedir bu mobilite? İşte yukarı fırlıyorsun, bir anda aşağı gidiyorsun, uzaktaki düşmanı pat diye uçuyorsun falan yani. Oyun alanı geniş, aksiyon alanı geniş ve burada böyle olduğun yerde yatay bir şekilde sabit çarpışmıyorsun. Bir sağ bir sol bir yukarı bir aşağı devamlı fırlar vaziyette olman lazım. Atreus'un yapabildikleri de gelişmiş. Bir yerde mesela Atreus'a komut veriyor Kratos ve Atreus arka taraftaki kuleyi yıkıyor. Artık çatışmalar yatay düzlemde değil dikey düzlemlerde de devam edecek.
Kratos'un bu hareketliliği falan düşmanları farklı fantastik şekillerde kesebilmemize olanak sağlıyormuş. Bununla beraber oynanış tarafında minik bir değişiklikten de bahsedeyim. Kalkan sistemi. Oyunda artık farklı sınıfta bir kalkan da var. Bir tane kalkan da böyle klasik önceki oyunda gördüğümüz kalkanla hızlıca düşmana counter yapabiliyorken oyuna yeni eklenen diğer kalkanla tank gibi oynayabileceğiz. Yani nasıl bir tarz istiyorsun artık yani? Hızlı mı hareket etmek istiyorsun? Daha böyle ağır oturaklı mı gitmek istiyorsun? Ona göre kalkanını da değiştiriyorsun. Onun dışında elimizdeki silahlara ekstra bir özel güç hareketi eklenmiş. Üçgen tuşuyla kullanabileceğimiz bir hareket bu. Normalde üçgen tuşu abi silah fırlattığımızda geri çağırmaya yarıyordu. Fakat elimizde silah varsa üçgen tuşu çok bir işe yaramıyordu. Burada artık elimizde silah tutarken üçgene bastığımızda o silahın özel gücü devreye girecek. İşte balta ise buz hasarı verecek. Eğer o kılıçları tutuyorsan alev hasarı alacaksın gibi şeyler var. Bunlar da hoş değişiklikler ama bu kadarcık şey yetmez tabii. Daha fazlasını görmemiz lazım ki göreceğiz. Önümüzdeki haftada gösterecekler. Gösterdikleri zaman ben de uzun uzun videosunu yapıp detaylarını paylaşacağım. Hiç merakta bırakmayacağım sizi. Assassin's Creed köklerine geri mi dönüyor? Assassin's Creed Mirage. Videomuzun bu noktasında sponsorumuza da bir parantez açalım. G T A Online bu itibariyle neredeyse dokuz yaşına girdi ve hala oynanmaya devam ediyor. Tabi uzun yıllardır piyasada olduğu için ister istemez oyun tekrarda düşüyor. Eğer siz de bu tekrarın dışına çıkıp yeni ve farklı bir G T A Online tecrübe arıyorsanız G T A beş Grand R P sunucusu orada duruyor. Oyunculara G T A Online'a kıyasla daha farklı ve keyifli bir deneyim vaat ediyor. Ne var bu G T A beş Grand R P'de? üç yüz elliden fazla yeni araba var, binden fazla yeni eşya var, geliştirilmiş oyuncu iletişim var, kendi ailenizi kurabilme imkanı gibi yenilikler var. Anlayacağınız Grand R P G T A Online deneyimini böyle bir adım ileri götürüyor. Mesela oyun içerisinde birçok farklı iş alanında çalışabiliyorsunuz. Atıyorum itfaiyeci olabiliyorsun, devlet memuru olabiliyorsun, polis olabiliyorsun, çete üyesi olabiliyorsun. G T A beşin içerisinde bir hayat simülasyonu anlayacağın. G T A Online'ın en büyük dertlerinden biri olan bu trolleri de sürekli aktif olan yönetici kadrosu oyunda barındırmıyor. Ona özellikle çalışıyorlar. Hani böylece oyunu oynayanlar daha temiz, ferah bir oyun deneyimi yakalasın. Eğer bu Grand Roleplay'i ilginizi çektiyse kayıt olmak ve oyuna girmek de çok basit. İhtiyacınız olan tek şey orijinal bir G T A beş. Sonrasında açıklama kısmındaki linke tıklayıp siteye girip sağ üstte yer alan kayıt ol butonuna tıklıyorsun. Site size G T A beşiniz var mı diye soruyor. Ona evet dedikten sonra kayıt ekranına yönlendiriyor. Kaydınızı tamamladıktan sonra da Grand R P'nin kendi istemcisini indirip sizi o launcher üzerinden sunucuya yönlendiriyor. O kadar. Bitti. Dediğim gibi açıklama kısmına linki bıraktım. Meraklısı tıklayıp gidip deneyebilir. Assassin's Creed Mirage. Şu anda yeni Assassin's Creed oyunundan ilk görsele bakıyorsunuz. Şimdi aslında bu oyunu Ubisoft henüz resmi olarak duyurmayacaktı. Fakat birileri sızdırdı. Sızdırdıkları için de Ubisoft duyurmak zorunda kaldı. Biz normalde bu Assassin's Creed Mirage'ı on Eylül tarihinde göreceğiz. İlk defa videosu yayınlanacak. Orada hep beraber videosunu yorumlayacağız. Ben onun videosunu da yapacağım sizlere. O konuda da merakınız olmasın. Fakat biz bugün öncesinde gelen sızıntılara bakacağız. Çünkü anladığım kadarıyla sızıntılar doğru. Doğru olmasa Ubisoft oyunu duyurmak zorunda kalmazdı. Doğru ki duyurdu. Şimdi ne biliyoruz oyunla ilgili? Çıkan sızıntılar oyunu sekiz yüzlü yıllarda Bağdat'ta geçeceğini söylüyor ki daha önceki sızıntılar da böyle söylüyordu. Bu doğrulanmış oldu. Oyunda bulunacağımız tek şehir Bağdat şehri olacak fakat minik bir şehir olmayacak. İçerisinde farklı bölgeler barındıracak. Her bölgenin kendine ait bir atmosfer sunması olası. Yani birbirlerine benzemeyen farklı özellikleri de bulunacaktır bu bölgelerin. Çünkü her bölgenin de bir patronu olacak, bir boss'u olacak deniliyor. Bu boss'ları indirmeye çalışacağız, suikast düzenleyeceğiz hatta. Şimdi bu fikir açık söyleyeyim biraz Far Cry fikri. Çünkü Far Cry'da bu sistem vardı. Yani beş ve altıda tutuyorlardı bu sistemi. Haritada böyle belli bölgeler vardı. O bölgelerin de boss'ları vardı. O bölgede görev yapıyordun. Sonra gidip boss'u kesiyordun. Yani Far Cry'daki bir sistemi alıp direkt Assassin's Creed'e koymaları biraz <laughs> baştan beri böyle bir soğuttu ama neyse.
Pozitif devam etmeye çalışacağım. Ana karakterimiz Valhalla'daki Basim olacak. Basim'in Valhalla'da gördüğümüz bazı yaşanmışlıklarının nedenini gösterecek bu oyun. Ha ben Valhalla oynamadım anlamam mı hikaye derseniz anlarsınız. Çok önemli değil ama Valhalla oynayanlar daha böyle bütünlüklü olarak anlayacaklar mevzuyu. Şimdi geleyim oyunla ilgili en dikkat çekici konuya. Oyunun çapı küçük olacak. Bu bildiğimiz büyük Assassin's Creed'lerden değil. O hani Origins'ten beri başlayan işte Odyssey'le devam eden Valhalla'yla daha da büyüyen bir Assassin's Creed kafasına yapılmıyor. Bazı arkadaşların ekstra heyecanlanacağı konuyu söylüyorum. Eski Assassin's Creed'e benzer bir yapıda gelecek. Ne demek bu? Rol yapma kısımları oyundan çıkarıldı demek. Normalde Assassin's Creed'lerin yeni versiyonlarında işte karakterimizin cinsiyetini seçerdik, diyaloglarda seçenekler çıkardı, hani konuşmaya yön verebilirdik falan. Yetenek ağaçlarımız vardı, bayağı gelişmiş yetenek ağaçlarından özelliklerimizi değiştirebilirdik. İşte bunların hepsini uçuracaklar oyunda. Bu yüzden de daha eski Assassin's Creed oyunlarının havasına yakın bir deneyim bizi bekliyor. Gizliliği arttıracaklarmış, bölümlerde gizlilik daha kritik bir yer tutacakmış. Şahsen hiçbir Assassin's Creed oyununun çok gizlilik odaklı olduğunu düşünmüyorum ben. Orijinallerinde de aksiyon daha rahattı yani. Yani bir hesap edin abi önceki Assassin's Creed'lerde kaç kere gizli oynadınız, kaç kere aksiyonla oynadınız. Yani benim aksiyona girdiğim sayı daha fazladır <laughs> diye tahmin ediyorum. Bu sefer gizliliği arttıracağız derlerken ne kastettiler, nasıl bir gizlilik deneyim sunacaklar onu merak ediyorum gerçekten. Önceki oyunlarda bulunan o bıçak fırlatma sistemi vardı ya, böyle bıçak fırlatıyordunuz. Onların geri döndüğünü söylüyorlar. Çatıda saklanma olayları da vardı. Onlar da geri dönmüş. Eagle Vision vardı mesela. O da geri dönüyor. Yani bu klasik şeylerin hepsinin geri dönmesi o eski Assassin's Creed'leri özleyenler için güzel gelişmelerdir. Bu oyunla beraber yapılacak bir başka şey de bulunacağımız şehrin çok kalabalık olması. Ubisoft tıpkı Unity'de yaptığı gibi kalabalık bir şehir atmosferi oluşturmak istiyor. Zamanında Unity'de bu olaya çok önem vermişlerdi. Hatta bakın şehrimiz ne kadar kalabalık demişlerdi ama teknolojik altyapı çok kaldırmamıştı. İyi adapte edememişlerdi bunu. Bu kalabalık yüzünden oyun bayağı kasıyordu. Hatta kalabalığı sonra update'le azalttılar. Ama görsel anlamda aslında bu kalabalıklık beni etkilemişti ilk çıktığında. İşte Assassin's Creed Mirage'da da benzer kafada bir işe girişiyorlar. Kalabalık şehir içerisinde yol kat edeceğiz böyle. Umarım bu olayı iyi yedirebilirler. Çünkü son Assassin's Creed oyunlarında bu kalabalık şehir biraz özlediğimiz bir duygu haline geldi. Tamam, çok büyük haritaları vardı önceki Assassin's Creed oyunlarının ama kalabalık şehir, yaşayan şehir, hani bunlar bir tık eksikti. Genelde büyük topraklarda birkaç şehre birden girip çıkıyordun. Çok böyle vay be ne şehir bu, doluyor, yaşıyor dediğimi hatırlamıyorum böyle bir şey. Şimdi halihazırda sadece Bağdat'ta geçecekse olay en azından şehrin kalabalık olmasını arzu ederim. Tabi bu kalabalık şehirde daha rahat ilerlemek için de ağırlıklı olarak çatıları kullanacağız. Hatta çatılarda hızlı mesafe kat edebileceğimiz oyuncakları da bize bırakacaklarmış. İşte böyle lambalara tutunup etrafı hızlı dönmek daha önceki Assassin's Creed'lerde de vardı. Birbirine uzak iki çatı arasında hızlıca böyle kayarak ilerlemek gibi bazı şeyler ekleyeceklermiş. Hikaye yönünden de tam olarak hani ne işleneceğini bilmiyoruz. Evet, Basim'in yaşadıkları anlatılacak ama arka planda o şehrin, o dünyanın hikayesi ne olacak onu tam bilmiyoruz ama dönem bize biraz ipucu veriyor. sekiz yüz altmışlı yıllar tarihte Samara'daki anarşizm verilen bir dönemi kapsıyor. O dönemde rütbeli askerler halifeler üzerinde bir etki kurmak için güç kullanıyorlar. Bu yüzden de Abbasilerin başkentinde çok ciddi karışıklıklar oluyor. sekiz yüz altmış sekiz yüz yetmiş arası bayağı böyle çalkantılı bir dönem. Hatta o süreçte dört tane halife suikastla öldürülüyor. İşte böyle bir dönemin içerisinde olacağız Mirage'da. Assassin's Creed oyunları biliyoruz ki tarihsel gerçeklikle hep iç içe gidiyor. Bu yüzden de dönemdeki olayları konu alacaktır oyun. Genel olarak anlattırdığım her şey böyle eski Assassin's Creed havası veriyor değil mi böyle? Sanki Assassin's Creed bir atmosferiyle böyle Assassin's Creed Unity oynanışı falan öyle bir hava veriyor yani. Bu yüzden de akıllara Assassin's Creed tekrar köklerine mi dönüyor sorusu gelmiştir ama çok umutlanmayın derim ben. Şahsen çünkü ben öyle bir şey olacağını düşünmüyorum. Bu oyun bir tık daha ara oyun gibi konumlanacak. Yani kısa sürecek, hızlı bitecek, çok büyük olmayan bir Assassin's Creed oyunu olacak. Fakat bundan hemen sonra çıkacak olan yeni Assassin's Creed oyunu, yani asıl devam oyunda yine o R P G unsurları, devasa harita, işte yetenek ağacı falan bunlar olacaktır. Çünkü abi bu tarzda yaptıkları Valhalla'nın satışları çok iyi gitti. Yani çıkmasının üstüne az zaman geçmiş olsa da tarihin en çok kazandıran Assassin's Creed oyunu oldu. Ubisoft'un P C'de Valhalla kadar iyi sattığı başka bir oyunu yok. Hal böyleyken Ubisoft'un Assassin's Creed'i temelli eskiye götürmesi bence imkansız. Çünkü Ubisoft'u biliyoruz, bir şey tutturursa yapmaya devam eder, bozmaz yani. Sömürene kadar yapar. Ne zaman biz eh yeter bıktık deriz, o zaman bu geniş Assassin's Creed oyunlarından vazgeçerler. E madem böyle diyorsun Enis'ciğim, o zaman niye bu ara oyunu yapıyorlar diye sorabilirsin. Aslında normalde bunu da yapmayı planlamıyorlardı. Çıkan söylentilere göre bu oyunun bir D L C olması planlanıyormuş. Ekstra içerik. Valhalla'nın bir yan oyunu. Fakat proje hayata geçtikçe çapı büyümüş. Çapı büyüyünce de Ubisoft demiş ki ya biz bunu D L C yapacağımıza ayrı oyun yapalım. Aslında bu bir fırsat oyunu. Planlanan bir oyun değil direkt. Fakat bakarsınız bu oyun iyi tepkiler alır, satışları güzel gider. O zaman böyle ara oyunların sayısı da artar. Hani bir tane büyük Assassin's Creed yaparlar böyle Valhalla tarzı. Bir de böyle araya Mirage atarlar. Bir sene o gelir, bir sene bu gelir. Ubisoft böyle para kazanmaya çalışabilir. Bu sayede de hem eski Assassin's Creed severleri memnun ederler hem de büyük Assassin's Creed oyunları sevenleri, yani rol yapma tarzını sevenleri memnun ederler. Zaten şu anda firmaların yeni trendi yaptıkları büyük oyunların küçük küçük oyunlarını çıkartmak yönünde. Bak bunu daha fazla göreceğiz ilerleyen dönemlerde. Mesela en büyük örneği bu işin Spider-Man oyunu var. Bir de Miles Morales var ya. Aslında Miles Morales Spider-Man oyununun teknik altyapısını kullanıyor. Ve yeni bir oyun gibi çıktı. Büyük ihtimalle bu da öyle olacak. Valhalla'nın teknik altyapısını alacaklar, Mirage diye bir şeye yedirecekler. Yeni oyun gibi de bize sunacaklar. Bu sayede tek bir teknolojik yatırım yaparak, tek bir işte yatırım yaparak iki oyun birden çıkartmaya çalışıyorlar aslında. Fakat bu sebeple de insanın aklına şöyle bir soru geliyor. Mirage ne kadar yeni hissettirecek? Ya açık söyleyeyim ben hiç umutlu değilim ya. Videosunu görmedim ama hissettiğim şey ne biliyor musunuz? Valhalla'daki gizlilik elementlerini alıp oyuna koyacaklar gibi hissediyorum. iki üçte yeni bir şey koyacaklar, alınsa yeni oyun diyecekler. Yani sanki böyle kısıtlı bir Valhalla karakteriyle oynuyormuşuz gibi hissedeceğimizi düşünüyorum. Ya umarım daha yeni bir şey gelir, daha farklı bir şey gelir ama pek zannetmiyorum. Tek temennim burada oyunun hikayesinin aşırı kısa olup yan görevlere kendini bağlamaması. Yani iki saatlik bir ana hikaye yaptık ama on beş saatlik yan görev var, gidin onunla uğraşın gibi bir şeyler demezler umarım. Bu arada bu Mirage için de bir D L C planlanıyor. Bu D L C'lerden bir tanesi de sızdı hatta. Kırk Haramiler isimli bir D L C gelecek. Evet, bildiğiniz Kırk Haramiler isimli bir D L C geliyor Assassin's Creed'e. Bu Mirage'a gelecek. Sonra o da ayrı oyun olarak planlanıp ayrı çıkıyormuş değil mi lan? Böyle sonsuz bir döngü. Söylentiler sonrasında da İstanbul'da geçen bir D L C gelmesi planlandığını işaret ediyor. Bu da ilgi çekici. En azından bizim için, yani Türk oyuncular için ilgi çekici bir şey. Fakat asıl söylentiyi en sona sakladım. Bu benim en heyecan duyduğum söylenti oldu. Niyeyse Assassin's Creed bir remake'in geleceği söyleniyor. Tüm bunların ardından D L Ardından Assassin's Creed bir remake çok uzun olmayan bir aranın ardından gelecek deniliyor. Valla bu haber bir söylenti haberi, ne kadar doğru ne kadar yanlış bilmiyorum ama bence hiç de böyle saçma bir söylenti değil. Çok hatta gerçekçi geldi bana. Her şeyin remake'inin yapıldığı bir dönemde Ubisoft'un bu işe girmesi kaçınılmaz. Zaten Ubisoft bu işlere yeni atıldı. Prince of Persia remake'i elinde yüzüne bulaştırdı ama yapıyorlar. Hiç görmediğimiz bir Splinter Cell remake'i var. Onu da yaptıklarını söylediler. E neden Assassin's Creed bir remake yapılmasın ki? Döneminde zaten eleştirilmiş bir oyundu. Oynanış tarafında içerik bakımından çok eksik bulunan bir oyundu. Tekrardan ele alınıp yeni oyunculara ulaştırılabilir. Assassin's Creed iki kadar popüler bir hit değildi yani Assassin's Creed bir. Tabi bu yakında duyurulacak bir iş olur mu bilmiyorum ama ben gerçek olabileceğine çok yüksek bir oranda bakıyorum. Umarım keyifli oynayacağımız bir şey çıkar. Şimdilik benden bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.